Bastın mı? İyi, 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 tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Daha doğrusu şöyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eûzü Besmele çektiğiniz zaman sevgili izleyiciler, etrafınızdaki bütün şeytanlar kaçar. Ben de her programımda Eûzü Besmele çekiyorum. Çünkü iki ayaklı şeytanlar ben besmele çektiğimi görünce benim videoyu izlemesinler, kaçsınlar gitsinler diyorum. Çünkü çok tehlikeli, çok yaramaz insanlar var. Şeytanlaşmış insanlar var. Şeytanlaşmış insanların ve şeytanlardan Allah'a sığınırım. Eûzü Besmele de şeytanların şerrinden Allah'a sığınırım diye başlıyor. Şimdi <laughs> 11.125 metrekarelik bir tarla var burada. Balıkesir Gönen Havutça Köyü. Havutça Köyü'nde burası. Resmi kadastro yolu var. Resmi kadastro yolu var. Ve hemen üstünde de bir tane tesis var. Yukarı çevirme, yukarı çevirme. Heh. Yukarı, heh. Tamam. Heh. Şimdi sevgili izleyiciler, burada bu arazinin özelliği şu. Dümdüz bir yer. Buğday ekimi yapılmış. Ve karşıda Erdek Ocaklar. Ocaklar burası ne? Narlı. Erdek Narlı. Yani deniz manzaralı. Deniz manzaralı. Buradan deniz o biçim gözüküyor. Bak buradan denizi görüyorsun. Erdek Yarımadası'nı görüyorsun. Karşıdaki adaları görüyorsun. Gerçekten muhteşem bir yer. Şimdi buranın tanıtımını yapacağım. Sevgili izleyiciler, bir de şöyle ben artık sadece arazi çekimleri yapıyorum, sunumu yapıyorum, montaj yapıp yüklüyorum. Sahibinden ilanları kapattım. Sizlere, beni izleyen müşterilerime ricam var. Özel olarak şunu söylüyorum her programımda. Bir, bir yeri gördüğünüz zaman ada parselini isteyin. Ada parselini size veririm, gider bakarsınız. Çünkü teknoloji çağındayız. Ada parsel tarlanın içine kadar götürür. Hiç kimseye yer göstermesi yapamam. Yapamam yani. Çünkü zamanım yok. Bugün pazar mesela. Birisi gelmiş bir yerde köy evi bakacak. Beni alıp gidecekmiş şuraya. En nefret ettiğim şey, artık onları geride bıraktım. Müşteri gidiyorsun, müşteri diye gidiyor. Adamı gezdiriyor, onun arabasına biniyorsun. 50 kilometre gidiyorsun. Tamam mı? Onun kahrını çekiyorsun. Yeri beğenmiyor. Yeri beğenmediği zaman seni orada bırakıp kaçmak istiyor. Yani böyle adamın morali bozuyor, benim de moralim. Onun için kimseye yer göstermek istemiyorum. Akşama kadar gezdir gezdir müşteriyi. Ondan sonra düşüneyim, taşınayım, kaşınayım deyip çekip gidiyor. Bir daha dönüş yok.
Artık boşa kürek çekme yok. Benim müşterilerim, benim video çektiğim arazilere bakarlar. Bakar, karar verirler. Gelirler, alırlar veya da vekalet gönderirler. Çünkü ben görmediğim bir yeri sizlere pazarlamıyorum. Bak bu yere, burası dümdüz bir yer. Resmi yolu var. Havutça köyünde. Bursa Çanakkale yoluna yaklaşık 450-500 metre mesafede. Havutça köyüne de 1 kilometre mesafe. Deniz manzaralı. Anlatıyorum işte, dümdüz yer. Daha buraya gelip baksanız ne göreceksiniz? Şimdi havadan da çekeceğim. Onun için karar verecek müşteri karar verir. Onun için yer göstermem. Bir. İkincisi, bugün bu olay yaşadık. Bir ablamız kapara verdi. Bir yer beğendi. İki gün sonra, tabii iki gün sonra da aradı, ben vazgeçtim dedi. Ya arkadaş, ben ilanlardan kaldırdım. Sahibini aradım, yeri satıldı dedim. Tamam mı? Her şeyi hazırladık. Arayı vazgeçtim diyor. Ya bunu yapmayın. Kesinlikle bize verdiğiniz kapara cayma bedeldir. Yani kesinlikle kaparayı verdikten sonra cayarsınız. Bu caymanız bile kötü. Tamam mı? Ama ben nefret ediyorum gerçekten, böyle hemen bir gün kapara veriyor. Aldım burayı tamam diyor bir sürü şey. İki gün sonra yok yok torunlarım istemedi. Yok çocuklarım işte orası orman demiş. Gidilemez demişler. Tamam mı? Orman sokmaz demişler. Böyle saçma sapan şeyler, yalanlarla, yalan bahanelerle böyle üretiyor. Onun için kaparayı zaten geri alamıyorlar. O cayma bedeli. O tamam da. Ama geri almasalar bile ben yine zarardayım. Gerçekten öyle. Çünkü yayından kaldırdık. Tekrar koyacağız. Adam diyecek ki bu yer niye satılmıyor arkadaş? Yani satıldı diyorsun. Niye almıyorlar? Yani yeri lekelemek demek. Sahibinin moralini bozmak demek. Yani onun için yani 10 bin lira kapara aldık. 10 bin lira yansa olsa yanmasa ne olacak? 10 bin liradan daha fazla bize zarar vermiş oldu. Onun için bunlardan da nefret ediyorum. Bir yer alacaksanız iyice araştırın. Kaparayı aldıktan sonra da vazgeçmek olmasın. Geçen oldu. Çan'da bir yer sattık. Adam 10 bin lira kapara verdi. Adam uzaktan geldi. Ondan sonra beğenmedi. Orada tapuda caydılar. Satıcı diyor ki benim 13 bin lira zararım oldu. Öbürkü diyor ben 800 kilometreden geldim. <coughs> Suçlu kim? Ben oldum. <coughs> Bunlardan da nefret ediyorum. Onun için ciddi müşterilerle, ciddi insanlarla, dürüst insanlarla çalışmak istiyorum. O kadar. Şimdi arazi gözüküyor.
Sevgili izleyiciler, arazimizden çıktık. Bak yola doğru gidiyoruz. Önümüzde bir tane traktör var. Burada bir kavun tarlası var. Buralarda toprakta ne olur derseniz burası Havutça'nın kavunu çok meşhur. Kavun ve zeytin. Kavun ve zeytin ekeceksiniz. İşte bu tarlaya hem zeytin ekmişler. Zeytini görüyorsunuz. Hem de kavun ekmişler. Bakınız. Hem zeytin hem kavun. Aynı zamanda su da var burada. Sulanıyor çünkü damlama sulama kurmuşlar. Nereden geliyor su bilmiyorum ama hem kavun hem zeytin. Yolumuz da burası bakınız. Asfalta gelmek üzereyiz. Evet sevgili izleyiciler, arazimiz burası bakınız. Buğday ekilmiş, yapılmış. Dümdüz. Denizde karşımızda bak, denizi görüyorsunuz. Şöyle biraz zoom gireyim inanmıyorsanız. İşte Erdek sahili. Erdek Narlı olsa gerek. Araziden deniz gözüküyor. Deniz manzaralı tarla. Evet. Bir tane ahlat ağacı var. Gölgelik çok güzel. Etraftaki tarlalara ayçiçek ekmişler sevgili izleyiciler. Bakınız ayçiçek ekmişler. Karşı tarafta Marmara Adası'nı görüyoruz gördüğünüz gibi. Evet doğru. Karşı taraf evet. Erdek Ocaklar. Erdek Ocaklar karşıda. Tam karşıda kalıyor. Şöyle baktık. Karşıda Gönen Yeni Sanayi var. Sanayi Gönen Bandırma Gönen Organize Sanayi Bölgesi. Paşaçiftlik Köyü. İşte Karayolda, Çanakkale Karayolda karşıda.